Merhaba yedinci sınıf öğrencilerim. İkinci ünite Biographies'e geldik. Bu ünitede önemli kişilerin hayatları hakkında bilgiler edineceksiniz. Ayrıca bir biyografi nasıl yazılır? Bir biyografiyi okuduğunuzda karşınıza çıkan sorulara nasıl cevap verilir? Bunu da birlikte gözden geçireceğiz. İlk olarak Mustafa Kemal Atatürk'le başlayalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün biyografisini okuduğunuzu düşünmenizi istiyorum. Zaten bu bilgileri hepiniz biliyorsunuz. Ve bu sorular size verildi. Biyografinin içinde bu soruların cevapları mevcut. Ve nasıl bulacağımızı öğreneceğiz. Öncelikle soruların cevaplarını verebilmek için soruların anlamını bilmeniz gerekiyor. Where was he born? Nerede doğdu? Eğer bu bir bayan olsaydı, where was she born sorusu sorulurdu. Örneğin, sen nerede doğdun sorusunu ise where were you born? Sen nerede doğdun? Where were you born? Şeklinde sorabiliriz. Ve doğum tarihini öğrenmek istiyoruz. When was he born? Ne zaman doğdu? Sen ne zaman doğdun sorusunu sorarsak, when were you born şeklinde sorabiliriz. Üçüncü sorumuz, why is he an important person? Biyografisi yazılan kişi önemli kişiler. Peki neden önemli bir kişi bu kişi? Biyografinin içinde bu sorunun cevabı mutlaka vardır. Ve what did he do? Ne yaptı? Yaptığı şeyler nelerdir? Hatta önemli bir kişi olmak için ne yaptı? Bu soru da biyografinin içinde olduğunu düşünüyoruz. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün biyografisini okuduğunuzu düşünerek, tabii ki şu ana kadarki bilgilerinizi de gözden geçirerek bu soruların cevaplarını vermeye çalışın lütfen. Cümle kurmakta zorlanıyorsanız yapabildiğiniz kadar yapın. Zaten cevaplarını birlikte gözden geçireceğiz. Haydi bakalım, sıra sizde. One, two, three. Stop the video. Evet, bakalım cevaplar nelermiş. Where was he born? He was born in Selanik. Nerede doğdu? Selanik'te doğdu. When was he born? Ne zaman doğdu? Doğum tarihi. He was born in eighteen eighty-one. He was born in eighteen eighty-one. bin sekiz yüz seksen birde doğdu. Why is he an important person?
Neden önemli bir kişi? Because he is the founder of Turkish Republic and the leader of Turkey. Çünkü why sorusuna, neden sorusuna because'la yani çünküyle cevap verilir. Çünkü o Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Turkish Republic, Türkiye Cumhuriyeti. Founder, kurucu. Found, kurmak arkadaşlar. And the leader of Turkey, Türkiye'nin lideri. Bu yüzden de önemli bir kişi. What did he do? Ne yaptı? He was the leader of people in the Independence War. Independence War, Kurtuluş Savaşı. Kurtuluş Savaşı'nda liderlik yaptı. İnsanlara liderlik yaptı. Türk halkına liderdi. Lider olmak. Bu yüzden was'ı kullandım. And saved our country from enemies. Save, kurtarmak. Ülkemizi, our country from enemies, düşmanlardan kurtardı. He founded the Turkish Republic. Biraz önce burada söylemiştim. Found, kurmak ve founded ikinci hali Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Burada biraz da geçmiş zamandan bahsetmemiz gerekiyor. Cümleleri geçmiş zamanda kurduk. Was, were, geçmiş zamanda to be'nin yani am is are'ın ikinci hali. Geçmiş zamanda fiillerin ikinci halleri kullanılıyor arkadaşlar. Saved ve founded da gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi diğer bir kişiyle devam ediyoruz. Okay. Do you know this man? Who is this man? Who is he? Kim bu adam? Bu adamı tanıyan var mı aranızda? Evet. Kitabınızda da olduğu için tanıdığınızı düşünüyorum. He is Wilhelm Conrad Röntgen. Çoğumuz röntgen çektirmişizdir hastanelerde. Bir elimizde, kolumuzda, bacağımızda örneğin bir kırık oluştuğundan şüpheleniliyor. Bir röntgen çekelim der doktor. İşte Wilhelm Conrad Röntgen bu X-ray ışınlarını yani röntgeni, röntgen ışınlarını, röntgeni bulan kişi. Şimdi Wilhelm Conrad Röntgen'in biyografisini okuduğumuzu düşünelim ve bu sorulara cevap vermeye çalışalım. Bunu birlikte yapacağız. When was he born? Ne soruluyor burada? When. Dikkat edin. Ne zaman doğdu?
He was born on the twenty-seventh of March in eighteen forty-one. yirmi yedi Mart bin sekiz yüz kırk beşte doğdu. He was born. Bu bir kalıp. Bunu sakın unutmayın. He was born, she was born, I was born gibi. Günleri okurken, tarihleri okurken daha doğrusu, Mart'ın yirmi yedisi, yirmi yedi Mart dediğimizde İngilizce'de Mart'ın yirmi yedinci günü şeklinde söyleniyor. Bu yüzden twenty-seventh kullandım. What did he study? Ne çalıştı? Hangi alanda çalışma yaptı ya da hangi alanda eğitim gördü? He studied mechanical engineer. Engineering. He studied mechanical engineering. Makine mühendisliği konusunda çalışmalar yapmış. When did he get the Nobel Prize in Physics? Aynı zamanda bu sorudan fizik konusunda çalışmalar yaptığını da anlayabiliyorum. Ve Nobel ödülü almış. Ne zaman almış? He got it in nineteen oh one. bin dokuz yüz bir yılında fizik dalında Nobel ödülü almış. Wilhelm Conrad Röntgen. What did Röntgen discover? Neyi keşfetti Röntgen? Discover, keşfetmek. He discovered X-rays. X ışınlarını, X-ray'i keşfetmiş. Burada biraz da geçmiş zamanın soru kalıbından bahsetmek istiyorum. Geçmiş zamanda olumlu cümlelerde fiilin ikinci hali kullanılır dedik. He studied, he got it gibi. Ama fiiller regular ve irregular, yani düzenli ve düzensiz olarak ikiye ayrılmakta. Simple past konusunda detaylı bilgi almak istiyorsanız kanalımdaki yakında yükleyeceğim Simple Past videolarını izlemeyi unutmayın. Birkaç bölümden oluşacak. Kısaca soru kalıbı nasıl kurulur ondan da bahsedelim. Simple Past'ın yardımcı fiili did'tir ve did soru kelimelerinin yanına getirilerek sorular sorulur. When did he get gibi. What did Röntgen discover gibi. Eğer olumsuz olsaydı da didn't olacaktı.
Evet, Drake. Drake'i sanırım hepiniz tanıyorsunuzdur. Şarkılarını severek dinlediğinizi düşünüyorum. Evet, şimdi bir listening yapacağız. Lütfen beni dikkatlice dinleyin ve bu soruların cevaplarını defterlerinize beni dinlerken not almaya çalışın. Okay? Listen to me carefully and answer these questions. Please write down the, your answers. Drake is a famous rapper, singer, actor, and songwriter. His name is Aubrey Drake Graham. He was born on October twenty-fourth, nineteen eighty-six, in Toronto, Canada. He sings hip-hop and R and B. He has a Grammy Award, three Juno Awards, and six B E T Awards. Okay? Listen again, please. Drake is a famous rapper, singer, actor, and songwriter. His name is Aubrey Drake Graham. He was born on October twenty-fourth, nineteen eighty-six, in Toronto, Canada. He sings hip-hop and R and B. He has a Grammy Award, three Juno Awards, and six B E T Awards. Okay, can you find the answers? Cevapları bulabildiniz mi? Pekala, bir kez de okuma parçasına göz atarak soruların cevaplarını bulmaya çalışın. Ya da bulduklarınızı kontrol etmeye çalışın. Bunun için one, two, three, stop the video. Hemen soru ve cevaplara birlikte göz atalım. Who is Drake? Drake kim? He is a famous rapper, rap şarkıcısı. Rap söyleyen şarkıcılara rapper deniyor. Singer, şarkıcı. Actor, aktör, oyuncu. And songwriter, şarkı da yazıyor aynı zamanda. What is his real name? Gerçek adı nedir? Müzik piyasasında Drake adını kullanıyor ama gerçek adı, his real name is Aubrey Drake Graham. When and where was he born? Ne zaman, nerede doğdu? He was born on October twenty-fourth, nineteen eighty-six in Toronto, Canada. yirmi dört Ekim'de bin dokuz yüz seksen altı yılında doğmuş. Toronto'da, Toronto, Kanada'da doğmuş. Tarihleri yirmi dördü öne alırsanız on twenty-fourth of October olarak söyleyebilirsiniz. Ya da bu şekilde de October twenty-four olarak da söyleyebilirsiniz. Does he have any awards? Awards, ödül. Hiç ödülü var mı? Ödülü almış mı? He has a Grammy Award, three Juno Awards and six B E T Awards. Aldığı ödüller. Grammy ödülü ve diğer ödüller.
Evet, şimdi aynı çalışmayı bir film aktrisi Meryl Streep için yapacağız. Bu kez listening değil, bir reading çalışması olacak. Okuma parçasına bakarak soruların cevaplarını bulmaya çalışın lütfen. One, two, three. Stop the video. Okay. Parçayı hızlıca bir gözden geçirip soruların cevaplarını bulalım. Her name is Mary Louise Streep. Biz Meryl Streep olarak tanıyoruz kendisini ama real name, gerçek adı Mary Louise Streep'miş. She was born on June twenty-second, nineteen forty-nine in New Jersey. New Jersey, Amerika'da doğmuş. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk dokuzda. She went to Vassar College and Yale School of Drama. Gittiği okullar. Yale e, çok ünlü bir üniversite. Bunun drama bölümünü bitirmiş. She's an actress. Mesleği aktris. Yani e, oyuncu, film oyuncusu. She's friendly and successful. Arkadaş canlısı ve başarılı bir kadın. She became a famous, became famous, become famous. İkinci hali became famous, ünlü olmak. With the help of her passion for the cinema. Passion, tutku. Yani sinemaya aşık. Sinemayı çok severek yapıyor. Bu tutkusu, sevgisi sayesinde ünlü olmuş. She has many awards. Bir sürü ödülü var ve burada da ödüller sıralanmış. What is the name of the famous person? Ünlü kişinin adı ne? Hemen bulduk. Her name is Mary Louise Streep. When and where was she born? Bir bayan olduğu için, bir kadın olduğu için she'yi kullandık. Ne zaman, nerede doğdu? She was born on June twenty-second, twenty-two, nineteen forty-nine in New Jersey. What is she like? Biliyorsunuz birinci üniteden gelen bir bilgi bu. What is she like? Karakterini soruyoruz. She's friendly and successful. How did she become famous? Nasıl ünlü oldu? She became famous with the help of her passion for the cinema. Hemen simple past ile ilgili minik bir açıklamayla dersimizi bitirmek istiyorum. Sorularda, yani did yardımcı fiili kullanarak soru yapıldığında fiilin birinci hali kullanılır. Ama düz cümlede, yani did'imiz yokken olumlu cümlede fiillerin ikinci halleri kullanılır. Sakın unutmayın, detaylı simple past çalışması çok yakında kanalımda olacak. Hem kurallar hem de harika etkinliklerle.
Videomu beğendiyseniz hemen şimdi, hemen şimdi vakit kaybetmeden videonun sağ alt köşesinde yer alan beğenme işaretini tıklayınız. Beğeninizi lütfen herkese gösteriniz. Bana ulaşabileceğiniz adresler. Dersime katıldığınız için teşekkür ediyorum. İkinci ünite için biraz daha detaylı yapılacak çalışma çok yakında. Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olun ki ilk sizin haberiniz olsun. Okay, see you later. Bye.